Toprak oluşumu ve türleri. Toprak, doğal süreçler sonucunda oluşan ve bitkilerin yetişmesi için uygun bir ortam sağlayan bir yeryüzü örtüsüdür. Toprak oluşumu, çeşitli faktörlerin etkileşimi sonucunda gerçekleşir. İşte toprağın oluşumunda etkili olan faktörler ve toprak türleri. İklim, toprağın oluşumunda en önemli faktörlerden biridir. Yağış miktarı, sıcaklık ve nem gibi iklim özellikleri toprak oluşumunu etkiler. Sıcak ve nemli iklimlerde daha hızlı toprak oluşumu gerçekleşir. Ana kaya, toprağın oluşumunda etkili olan bir diğer faktördür. Ana kayanın mineral bileşimi ve dayanıklılığı, toprağın mineral içeriğini ve derinliğini belirler. Farklı ana kaya türleri farklı toprak türlerini oluşturabilir. Bitki ve hayvan etkisi, bitkiler ve hayvanlar, toprak oluşumunda önemli rol oynar. Bitkiler, toprağın oluşumunda organik madde biriktirir, kökleri toprağı parçalar ve toprak erozyonunu engeller. Hayvanların faaliyetleri ise toprağın karışmasına ve dönüşmesine yardımcı olur. Topografya, arazi şekli ve eğim, toprağın oluşumunu etkiler. Yüksek eğimli bölgelerde erozyon daha hızlı gerçekleşirken, düz veya eğimi az olan bölgelerde toprak birikimi daha fazla olabilir. Toprak türleri, oluşum sürecinde etkili olan faktörlerin kombinasyonuna bağlı olarak farklılık gösterir. Genel olarak, toprak türleri şu şekilde sınıflandırılabilir. Kumlu toprak, büyük oranda kum içeren topraklardır. Hava ve su geçirgenliği yüksektir, ancak besin tutma kapasitesi düşüktür. Killi toprak, yüksek oranda kil içeren topraklardır. Kil topraklarında su tutma kapasitesi yüksektir, ancak hava ve su geçirgenliği daha düşüktür. Kumlu killi toprak, lös kum ve kilin dengeli olarak bulunduğu topraklardır. Su ve besin tutma kapasiteleri orta düzeydedir. Tınlı toprak, kum, kil ve organik madde içeren dengeli bir toprak türüdür. Su ve besin tutma kapasiteleri yüksektir. Organik toprak, yüksek miktarda organik madde içeren topraklardır. Genellikle verimli tarım alanlarında bulunur. Bu toprak türleri, bitki yetiştirme, tarım, bahçecilik ve peyzaj tasarımı gibi alanlarda önemli bir rol oynar. Her toprak türünün farklı özellikleri vardır ve bitkilerin yetişme potansiyelini etkiler.